Eyvallah, sağ olun.
Çok şıksınız efendim.
İyidir, sağ olun. Siz nasılsınız?
Nasıl gidiyor çalışmalar?
İyidir ya, dur dur, tamam. Şey, kal.
Valla Seçkin Bey.
İyi misiniz?
İyiyiz valla.
Sağ olun, siz nasılsınız? Ne var ne yok?
Sağ olun, siz nasılsınız? Eyvallah.
Göremiyoruz sizi. Bir süredir neler yapıyorsunuz?
Ama siz göremiyorsunuz. Ben yaşamaya devam ediyorum yani.
Çıkmıyor musunuz sokağa pek? Denk gelmiyoruz o zaman.
Aynen, denk gelmiyoruz.
Kaçmıyorsunuz değil mi? Öyle kaçma durumu falan bazen oluyor yani.
Hocam niye kaçsam şu an kaçarım.
Gözlerden, hayır gözlerden uzakta yaşamak adına bazen insanlar böyle ünlüler kaçıyor ya, gözükmeyelim.
Vallahi ara sıra ben de öyle şeyler yapıyorum tabii ki.
Yapıyor musunuz?
Tabii ki.
Nasıl gidiyor?
Arada dinlenmek lazım. <laughs> İyi güzel, her şey yolunda.
Yolunda mı?
Yolunda.
Bu aralar neler var?
Vallahi yakında başlayacak bir şey var ama şu an açıklama yapamıyorum. O yüzden kusuruma bakmayın olursunuz, tamam mı?
Yo, estağfurullah, dijitale mi yapacaksınız yoksa ulusal kanalı mı?
Bir şey söyleyemem şu an.
Peki son dönemi nasıl buluyorsunuz? Televizyon ekranını özellikle. Hani dijital çıktıktan sonra biraz daha oyuncular o tarafa kaydı gibi. Yani ulusal kanalları bırakıp.
Ya arkadaşlar, her mecranın kendine göre dinamiği var yani.
Hı hı.
Tabii ki yani dijital ortamlar biraz daha özgür gibi duruyor şu an için. Ama çok geçişken bir dönemdeyiz. O yüzden hani bir sene öncesiyle bir sene sonrasının arasındaki fark eskinin 10 sene arasındaki fark kadar bir şey neredeyse. O yüzden her şey çok hızlı evriliyor.
Siz çalışırken hangisinde, hangi tarafta kendinizi daha rahat hissediyorsunuz? Yani dijital taraf mı sizi daha tatmin ediyor?
Arkadaşlar
Yoksa ulusal kanallarda olmak hani daha prestijli mi sizin açınızdan?
bizim oyunculuk işçiliğinin başlangıcı senaryodur.
Hı hı.
Mecra değil. Yani bizim için önemli olan senaryo. Gerisi ondan sonra. O yüzden önce senaryo.
Önce senaryo, yoksa öyle bir ayrımınız yok değil mi?
Ya senaryonun durumuna göre hangi senaryo hangi platformda ne kadar özgür icra edebilir? Tabii ki ister istemez artık bunlara bakıyorsunuz. Arkadaşlar sizi saygıyla sevgiyle selamlıyorum.
Peki. Var mı Cenker Bey? Cenker Bey.
Sosyal.